Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Bugün yanımda oyuncu Peka yani Sercan abi var. Sercan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar merhabalar. Sizler de hoş geldiniz.
Arkadaşlar Sercan abiyle için çok güzel bir video çektik. Sercan abinin kanalında, Oyuncu Peka kanalında açıklama kısmında ben linkini bırakacağım. Gerçekten mükemmel bir video oldu. Bizi tatmin etti. Sercan abi en son kaç like gelmişti?
Biz en son 500 istedik ama ben dedim bizim kitlemiz 500'ü geçer dedim. Harbiden geçti. 600'e yakın bir like var. Daha bir gün bile olmadı video yayınlanalı.
O zaman 750 like gelir değil mi ona?
Gelir gelir.
Peki bu videoya da 750 like istememiz yok mu abi?
Teşekkür ediyoruz bu arada.
750 like.
Valla bence 1000 like'ı devirirler.
<laughs> Sercan abiyi duydunuz.
Bence.
1000 like'ı devirler diyor. O zaman Sercan abi başarılar diliyorum.
Başarılar.
Bu arada çok kısa bir şekilde değineceğim. Sercan abiye de söyleyeyim. Arkadaşlar YouTuber Ligi'ni tekrardan isterseniz lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Finalimizi tamamlayalım değil mi Sercan abi?
Finali tamamlayalım ya. Aynen.
Aynen finali tamamlayalım. Güzel içerikler de düşüneceğiz Allah nasip ederse. Hem EA Futbol çıktığı zaman hem de DLS ile ilgili ortaklaşa inşallah güzel işler başarabiliriz. Abi kodu biliyorsun zaten. Böyle kodu gir.
Biliyorum. Şey de söyleyelim arkadaşlara. Ceza sahası dışından.
Aynen. Ceza sahası dışından challenge arkadaşlar. Böyle daha güzel olacağını düşündük. Sercan abi ben yazdım abi, kodu yaz.
Tamam bastım.
Tamam hadi bakalım abi başarılar. <laughs> Sercan abi dünkü maçları tüyosunu vermeyeyim.
Başarılar.
Güzel maçlardı. İkisini gidin izleyin abi. Bu videoları izledikten sonra açıklama kısmına hem linkini bırakacağım hem kanal linki, kartların bölümüne de kanal linkini koyacağım. Hatta videosunu da koyacağım. Sizden rica ediyoruz, gidin o videoyu da izleyin. Hadi bakalım. Başarılar abi.
İyi oynayan kazansın. Başarılar.
<laughs> Bakalım abi ne olacak ya. Dün böyle uzun zamandır oynamıyorduk. Böyle sohbet tadında geçti. Bir maç abi herkes anlamış.
Biraz öyle oldu.
Skoru gördüler. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Muhammed Salah.
Maça başladı ya bakalım. Kim başladı ya? Sen başladın değil mi?
Valla ben başladım da abi şimdi bu.
Abi o kadar kopuyorum yani düşün bak.
<laughs> Abi Sercan abi gerçekten kendisine teşekkür ederim. İşten gelir gelmez ricamı kırmadı.
<laughs> Estağfurullah her zaman.
Abi C sahası içine girdin abi. <laughs> Abi.
İçeri bir orta. <laughs>
Abi C sahası içine girdin.
Aa, doğru.
<laughs> Ne yapalım abi?
Çıkalım mı ne yapalım? Unuttum ben onu.
Ben şimdi seni kaleye doğru göndereceğim, tamam.
Çıkalım. Tamam.
Sen <laughs> orada.
Fair play. Fair play abi.
Fair play abi. <laughs> Şey maçı aklıma geldi. Antalya Spor maçı aklıma geldi. Antalya Göztepe miydi ya? Göztepe kim maçıydı? <laughs> Ya aslında var ya uzaktan atsan belki gol şansın da vardı ha senin bu arada.
Aynen. Olabilir. Ben tamamen unuttum onu.
Ya abi ya. <laughs>
Harbiden unuttum ya.
Ya hem golde hem abi ne derler, bir fırın ekmekten mi oldun derler, bir şey derler ama.
Valla bir şeyden olduk da neden olduk çözemedik.
<laughs> Aynen abi. Hadi bakalım Salah. Bu arada arkadaşlar zor bir challenge denedik. Ama ben şey yapacağım abi. Dışarıda gerçekten o dün Kante'nin bir golü var arkadaşlar. Onu gidin izleyin. Öyle bir şeyler <laughs> yapmayı deneyeceğiz ama o bir kere olur ya.
Olur olur. Bu aralar bizde şanssızlık çok. Olur. Bugün de olur yani.
Vallahi belli olmaz. Oy, ceza dışı dedik de. Yani orada kaleci de boştu. Alaba. Hadi abi. <laughs> Çok güzel yere çıkardı. Salah.
Muhammed
Ay.
Hayır. Alamadım orada bir türlü ayağıma.
Abi ben de anlamadım. Ben de niye böyle oldu? Kanattan geldim abi. Bomboş. Neymar atarsın abim. Neymar atarsın. Yok artık. Ya abi bu pozisyonlara ne diyorsun ya?
Kurtu o oradan da yemez ya herhalde. 97'lik kaleci yani.
Aynen yemezi de geçtim de çok saçma saçma yerlere gidiyor top.
Orta.
Ay tam dışarıdaydı top. Şimdi Neymar. İyi geldi Sercan abi. İyi geldi dedi.
Hadi be.
Ay yetiş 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 yetiş. Önüne doğru sürükledi. Ron.
Ulan nereye vurduk be?
Abi Sabri Sarıoğlu. <laughs> O nasıl ki?
Aynen aynen. <laughs>
Bu arada abi Sabri falan hiç Antalya'da çalıştığın otele geldi mi? Veya Galatasaraylı oyuncular.
Galatasaraylılar hiç gelmedi ya.
Kimler geliyor mesela?
Fenerbahçe, Beşiktaş, Bayern Münih bile geldi.
Valla.
Galatasaray gelmedi abi.
Sen şey demiştin galiba bir ara muhabbeti falan, fotoğraf falan çektirme yasak demiştin herhalde.
Ya rahatsız oldukları için izin vermiyorlar ama biz devamlı iç içe olduğumuz için onlarla tolerans tanıyorlar bize yani.
Tabii sen...
Hatta en son çekindiğim Okan Kocuk vardı. Fotoğrafını falan paylaşmıştı seninle.
Aa Giresunsporlu doğru. Galatasaray'ın kalecisi, ikinci kalecisi.
Aynen. En son onunla çekindik işte.
Hı hı.
Geldikçe yine kırmıyorlar. Çekiniyoruz.
Bu arada abi ilk yarı %70'e 30 oynamışsın ya.
Hadi ya.
Yemin ederim böyle bir şey yok. Ay.
Ceza sahası dışından <laughs>
Evet. İzleyelim abi. Oyuncu Peka Show.
İzleyelim mi?
Evet izleyelim abi izleyelim.
İzleyelim.
Yani güzel goldü. Bence güzel goldü. Hatta soluyla vurdu. Oraya vuracağını da tahmin etmedim.
Solun, aynen solun dışıyla vurdu şöyle. Üstüyle mi vurdu artık?
Abi ben ofansif oynuyorum da niye böyle <laughs> geride oynuyormuşum gibi gözüküyor?
Ben de ofansif oynuyorum ya.
Ha, bana tuhaf geldi. Yo yo benim oyuncular çok da ofansif gözükmüyor o yüzden dedim.
Artık dünkü maçtan sonra yorgunlar mı? Biz aslında pazar veya pazartesi çekecektik videoyu biliyorsun ama istediğimiz like gelince hemen çekmeye karar verdik.
Allah bilemedim. Aynen aynen. İçerik yok abi mecbur. Aynen açıkçası o da bir... Oy.
Of of of.
Ve ben de videonun like sayısını görünce dedim acaba biz de yapsak izlenmez mi?
Güzeldi. <laughs>
Allah. Aklıma gelmedi değil. Ceza tam dışına. Şimdi kaçırdın abi.
Ulan uyuma be.
Abi gidemez, gidemez, gidemez. Çünkü benim oyuncum yavaş.
Alır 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 alır.
Ha, tahmin ettim.
Alır. Alır abi alır.
Courtois. Gel abi Arnold.
İndir kafayı kardeşim.
Kale boş. Sol ayağıyla vursaydım var ya bir şey denerdim de. Soluma gelmedi ya. Soluma gelmedi sanki ben vuramamışım gibi abi. Böyle bir şey yok. Şimdi Messi. Abi Sercan abi deyip geçmeyin. Vallahi kral oynuyor. Hatta bugün çok farklı oynuyorsun abi.
Bak ya.
Bugün bir değişiksin yani.
Bugün mü?
Ha bugün çok iyi oynuyorsun abi.
Deplasmandayız ya ondan.
<laughs> Doğru.
Şey çıktık, temkinli çıktık deplasmana. Evimizdeyken rahattık.
Aynen dünkü ilk maçımız da öyle oldu. Fark ettin mi bilmiyorum ama.
Evet. Evet, yap abi ortanı. <laughs>
Abi <laughs> nereye orta? Kroos ya.
Aa, benim şutuma benzedi aynı.
Aynı şut oldu.
<laughs> Abi ayarlayamıyorsun, orada bir şey oluyor ya.
Aha, anlamadım abi. Bir de Kroos yani niye vuramadı? Ay. Oyuncu Peka ve
Aa, çakarsın oradan. Of, çok çok vurdum ya.
abi bir şey diyeceğim. Bizde <laughs> bir gudubetlik var. Bu ne?
<laughs> Oyuna yeni başlamış gibi şut çekiyoruz ya.
Toplar çok kötü yere gidiyor. Bu arada Sercan abi çok samimi şekilde söylüyorum. Yani sana karşı ilk kez bu kadar ezildiğim bir maç oynuyorum. Senin maçlarla genelde kafa kafaya gidiyoruz.
Vallahi kafa kafaya gidiyor aynen. Doğru söylüyorsun.
Bugün biraz <laughs> Sercan abi otelde abi. Otelde ne yiyip geldin ya?
Yürek yedim abi biraz da.
Allah ay şimdi bir yürek
Uzaklardan o dibe direkten be.
ballı ballı abi ballıyım. Şerefsizim ballıyım. Hadi abi. Çok güzel. Lan nereye güzel?
Alırız onu. Alırız kardeşim, alırız.
Kurban olayım nereye güzel ya.
Bak şimdi.
Oyuncu Peka valla şov yapıyor şu an.
Hadi.
Peki bu maçın 2-2 bitmesi yok mu ya? Aha! Hata yaptı.
Aha. Hakem.
La Allah cezanızı vermeyin sizin.
Hakem dokunayım deme ha. <laughs> Bizde o.
Abi yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Oynayın abi.
Şaka gibi.
Oynayın. <laughs> 90 artı 5.
Vallahi gitti.
Şuraya bir orta. Bir kafa. Girmedi ama olsun. Zamanı oynadık burada. <laughs>
<laughs> Abi zaten ilk maç 2-1. Allah tebrik ederim be abim. Çok güzel oynadın yemin ederim.
Güzel güzel maçtı. Ben de seni tebrik ediyorum. İkinci maçta görüşürüz abi.
Gerçekten emin ol zevk alarak oynamışsındır çünkü çok üstün oynadın ya.
İkinci maçta oynayalım.
Ben farklı farklı bir şey deneyeceğim.
Bastım abi.
Dur abi ben de hemen geliyorum.
Tabii.
Şut atabileceğim bir sistem arıyorum da.
Tabii bekliyorum.
Ha bir tane kafadan dandik mandik bir şey bulduk. Hadi bakalım.
<laughs>
Valla. Haaland'ı oynatayım abi. Bir de De Bruyne'yi oynatayım. Ha tamam burada. Okey abi geldim. Arkadaş maçı. Arkadaş ilk maçı kaybettik. Hadi bakalım ikinci maçta. <laughs> Sercan abiye bakalım. Bir kök söktürebilecek miyiz?
Her like bir gol olsun hadi.
Ha doğru doğru. Her like bir gol değil mi? Aynen. Çok güzel dedin abi.
Aynen.
Aslında abi teşvik ediyoruz da <laughs> teşviklerimiz mi işe yaramıyor anlamadım.
Teşvik ettiğimizde kalıyoruz değil mi böyle?
Bu arada bu teşvik konusunda dünkü videoda söyledim. En iyisi Barış çok iyi bu işi yapıyor ya.
Barışçı mi?
Çok iyi yapıyor. Kardeşlik bir like atıyor. Kardeşlik attı zaten like hemen. O işi orada. Ben orada Kıbrıs'ta tanıştım bu arada abi biliyor musun?
Ha. Evet kaleci. Kale boş.
<laughs> İçecek ısmarladı bir.
Uyanık.
<laughs>
Afiyet olsun. <laughs>
Çok afiyetli bir şey değil ama eyvallah.
Robertson.
Messi indir kafayla koçum.
Ay.
Gelişine Ronaldo. Mükemmel gol mü geliyor? Of, parmaklarının ucuyla be.
Vallahi Sercan abinin sesinden de anlaşıldı. Yorgunsun falan dedi. Hiç de yorgun değilmiş. Takır takır adam top oynuyor.
Abi önden yorgun, yorgun izlenimi verdik. Ulan ne yapıyorsun?
Bu arada
Bak vuruyordum ha az kalsın, gördün mü?
abi sohbet muhabbet ediyoruz. İyi hoş da. Senin şey Tayland'daki fotoğraflarını, Tayland değil mi ora?
Tayland aynen.
Vallahi reis sen gezmişsin bayağı.
Ben gezdim ya. Tayland, Katar.
Maşallah çok güzel. Çok sevindim abi ya. Bu arada benim bu uzak İspanya, benim uzak doğu hayalim var.
Çok önceden bir İspanya yaptıydık.
Yani nasip olurum bilmiyorum ama.
İnşallah.
Kültürlerini çok merak. Aslında biraz şey abi çok böyle hani Tayland falan değil de Kore'yi çok merak ediyorum ya.
Kore aynen.
Golü yemen yok mu?
Popüler ya biraz son zamanlar.
Golü yemen yok mu?
Yok yok yok, öyle bir şey yok. <laughs> Devam et.
Ay evet.
Kante yerim seni ha.
Bu arada arka taktik yapıyorum. Sercan abi Tayland günlerine <laughs> götürüp.
Aynen aynen. <laughs> Ah ulan ne güzel günler onlar derken, hayal kurarken ben.
Acaba tabii abi hayallerinle baş başa bırakayım derken.
Ulan geri gitti adam, gördün mü ya?
Abi gördüm gördüm. <laughs>
İndir oraya.
Geçmiş olsun.
Aldım onu.
Ay.
Hadi be, topuk pası yemedi. De Bruyne.
Abi Sercan abi yenmenin taktiğini bulduk da onu Tayland'a göndermemiz lazım.
<laughs>
Asra seyahat.
Mükemmel.
Offside.
Nasıl offside ya?
Abi ben anlamadım ki.
Ronaldo bir de offside ha. Kafayı vuran adam.
Bir şey diyeyim mi? Offside yoktu ha.
Gösterirken bile yok.
Yok abi ayak çok şeydi anlamadım.
<laughs>
Hadi abi.
Enteresan.
Yapma be birader. Ya biraderim kurban olayım sana ya.
Mükemmel paslaştık.
Bu arada bir şey fark ettim. Ay iyi geldi vallahi Sercan abi geldi geldi geldi. Tam ceza sahası dışından.
Tam çizgiden acı be.
İki kere geldin. Şeyi fark ettim abi iki gün mesela iki gün arayla attığım videolar 10.000 üzeri izlendi.
Öyle mi?
Ha değişik. Abi çok güzel yere.
Vurur mu Koulibaly?
Koulibaly.
Of.
Çok iyiydi.
Koulibaly'nin şutu biraz iyi olsa çok şişiriyor topu.
Ya valla oyuncu Peka Meka dedik. Valla Sercan abi bizi yedi bitirdi.
<laughs>
Abi açım ondan olabilir mi ya?
Olabilir. Açay oynamazmış abi.
Hadi Haaland'ım. Ya. <laughs>
Bakalım sağ tarafa doğru biraz daha iyi oynuyoruz normalde. Bunun faydasını göreceğiz mi ikinci yarıda?
Valla sen her tarafa doğru oynuyorsun abi. Sende bir şeyler var bugün. Ay. Yok mu gol?
Öyle bir şey yok. Courtois helalsin be.
Ya. Yapma be.
Maaşına zam yapıyorum Courtois. Bir tane de prim olarak sana şimdi söylemeyeceğim ne verdiğimi. <laughs> Sonra söylerim.
<laughs> Çok güzel.
Olmaz. Hayır.
Abi bir şey diyeceğim. Tam cezası dışı değil mi?
Sanırım tam çizgi ya. Bakalım.
Bakalım abi.
VAR'a gittik.
Fair play'e gidecek miyiz?
VAR'a gittik abi.
Abi yok yok tam.
Dışı dışı aynen dışı.
Müthiş golmüş bu arada abi.
Güzel gol.
Yok mu Sercan abi yendik bu arada, geçmiş olsun abi.
<laughs>
Açık açık söyleyeyim sana, geçmiş olsun. Aga dur dur dur, geçmiş olmasın, dur. Dur abi dur, geçmiş yok. Lan geçmiş yok.
Yok abi, kime geçmiş olsun diyorsunuz lan siz der gibi. <laughs>
Allah Sercan abi.
Neymar affetmedi be. Neymar Santos Junior.
Çok güzel goldü abi.
Anında cevap verdik.
Çok güzel cevap. Yani zaten bu pozisyon çok kritikti ve gel çok güzel atmış ya.
Evet.
Abi işte erken konuştuk konuştuk.
Güzel. Güzel.
Santra he vallahi Tayland Mayland'da biz uçtuk herhalde.
Tayland Mayland dedim.
Öyle hayal ettim acaba.
İlk yarıyı yırttın, hadi bakalım. İkinci yarı ne yapacağız? <laughs>
E anlat abi başka. <laughs> Oy!
Ronaldo, Neymar. Oo.
Tam da yeriydi ha Modric.
Tam çizgiydi. Harbiden tam çizgiyle alırız onu. Aldık onu. Aldık onu.
Alaman abi alaman, nereye alan? Gel abi.
Bir saniye şuradan alalım abi.
Çok güzel. Virgil. Abi bak oyunun yönünü müthiş değiştiririm ben. Haberin olsun. Ama ne yapacağım ki?
Hiç sıkıntı yok.
Bir şey yok ki.
Hiç sıkıntı yok abi.
Kevin De Bruyne'm var.
Birazcık o ayağında oyalan.
Ay kötü. Sağına gelmedi. Bir dakika abi. Birkaç oyuncu değiştireyim hatırına.
Tabii. Tabii ki.
De Bruyne git abi. Kurban olayım git. Ronaldo'yu al.
Şuraya Mbappe'yi koyalım abi. Şutu iyi olanları koyalım şuralara.
Bu arada Sercan abi de yok yok yani maşallah şey gibi.
Lukaku'yu koyduk. Arkaya. Forvet arkasına. Arkadan besleyecek abi Lukaku ile Mbappe.
Yok mu bir pas atma? Yokmuş.
Yok abi, öyle bir şey yok.
Hiç centilmenlik yok bu arada.
<laughs> Ben de o kale ağzında pas göremezsin.
Sercan abiniz nasıl aldı? Abi geçmiş olsun. Çok iyi. Lan indirsene.
Chiellini var abi orada. Bir tık.
Aynı anlamadım.
Chiellini.
Ama kaçırdım adamı. Yapma. Yapma birader. Kurban olayım yapma.
Ronaldo indir. Mükemmel senin neyin var? Önünde boş bir alan var. Tarla havan havası. İndirdik. Mbappe. Mbappe dedik.
Güzel yere yetişemedi.
Bağrımıza bastık ama hayır be.
Yetişemedi. Abi sen niye orada yani durdurup vurmadın merak ettim.
Çaprazdan mı?
Merak ettim.
Vallahi aklıma gelmedi. İkinci pozisyon artık.
Aslında oradan çok kolay kolay da gol olmuyor ya. Vursaydın da doğru.
Bak bak.
Hadi.
Bak bak, yok artık be.
Çok güzel. İndirdin abi. Bir daha. Ay valla.
Riske girmiyoruz.
Yani oyuncu Peka oyuncu Peka valla helal olsun.
Riske girmiyoruz abi. İndirin kafayla. Offside'da adam, gördük onu. Atarsa offside.
Uf, iki kere denedim olmadı. Uzatmalar devam değil mi abi? Uzatmalar devam.
Mükemmelsin. Tabii tabii, devam abi, devam.
Ya uzatmalara giderse tabii. Ya!
Mbappe. Ah be, biraz daha gitseydim var ya.
Biraz daha. Abi önüm bomboş senin ya.
Biraz daha.
Vallahi önüm bomboştu.
Biraz daha gitseydim var ya. Bak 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 bak.
<laughs> Şimdi ceza sahası dışına çıkartacağını biliyorum.
<laughs> Oo.
<laughs>
Aynen aynen.
Abi fırsat çok ayağına geldi bu arada senin.
Aynen geldi de bonkörce harcadık. Çok süper.
İşte centilmenlik buna denir. Sercan abi yani.
<laughs>
Lan dur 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 dur.
Ronaldo. Of.
Dur Sercan abi, centilmensin sen, yapmazsın öyle şeyler.
<laughs>
Ya. <laughs> Ya zaten penaltılar bu arada, penaltıya giderse galibiyet olarak sayılmayacak. O bir artık o işin tadı tuzu olacak.
Aynen.
Yani tadı tuzu muyum ya?
Formalite icabı.
Formalite, evet.
Beraber olur.
Hadi abi beraber olmaz abi, gitmez. Gidersin atarsın. Yok abi yok, nereye atacaksın?
Yok abi o bizde ya. Bariz belli o top.
Nereye atacaksın?
Biz alacağız yani. Mbappe indir kalır.
Nereye abi? Virgil van Dijk var.
Hadi oğlum ya.
Çok güzel. Hadi Messi uzaktan atarsın abi. Uf.
Hayır. Yakındı.
Yakındı ya abi, yakındı.
Yürekleri ağza getiren şutlar bunlar.
Aynen. Ama maç sana çok geldi bu maç.
118'de atarım abi. Yazın.
<laughs> 118.
Gol olur. Of. Çok. Kale boş.
Çok güzel.
İndir kafayla.
Yok gitmedi.
Oğlum zıpla be. Zıpla be.
Hadi bakalım.
Bitmiş zaten ilk 15 dakika.
Bu arada abi artık o da, videoları mutfakta değil de şeyde çekmeye başladı. Bilgisayar odamda.
Ha.
Ha, harita temalı haritalarımı asmışım mis gibi.
Güzel.
<laughs> Geçmiş olsun.
118 abi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yetişirsin.
Yok abi ya. Yok öyle bir şey.
Yetişirsin.
Yok öyle bir şey.
Ya abi şok. Virgil van Dijk nasıl Ronaldo'ya yetişiyor? Hayret ediyorum abi ya. Şeyden ötürü hani onun yorgunluğunu olması lazım.
Bu arada var ya az önce çalım atamadım. Atmadı çalımı. Yaptım ama atmadı. Atsaydım goldü.
Biraz önce değil mi?
Şimdi son pozisyon işte. Hayır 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 hayır.
Sterling. Ay.
Topun düştüğü yeri gördük. Topun düştüğü yeri gördük abi.
Gördün abi.
<laughs> 118 demiştik.
Aynen. Sercan abi.
Sözümüzü tutalım.
Nereye 118 ya? Nereye 118 abi? İyi misin sen? Nereye 100?
Kaç o? Alalım abi.
Ay o topu alman lazım paşam. O topu alman lazım. Bak kanat boş. Sercan abi oyunu öğrenmişsin ha.
<laughs>
Oradaki oyuncu genelde boş oluyor biliyorsun. Lukaku. Ay çok iyi geldin.
Mükemmel şut olmadı be. 119'da atacaktık ama olmadı.
Abi dışarıya at. Atabilirsen at. Çıkartmıyorum oyuncuyu.
Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Hadi bakalım. Taktik yapacak. Dışarıya çıkartacak. İyi izleyin. Aynen. Vur abi.
Hadi be.
Ay.
Güzel deneme.
Ben güzel dene.
Başarılı ama sonuç yok.
Taktik. Taktik iyi. Tekrardan dene abi. Gol mü?
Lan.
Abi yok. Kante Sabrioğlu. Hadi abi artık bunlar formalite. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi tutarsın abi, tutarsın. Ya yani.
Haydi. <laughs>
<laughs> Aa, eline baktım abi, eline baktım.
Eline baktın değil mi?
Ya elime baktım. <laughs> Ay!
Oo.
Çok kötü kullandım.
Nereye atsak ya?
Fark etmez abi ya. Gönlün nereye isterse oraya at abi.
Üstüne atayım.
Öyle de atmazsın ki.
Tut tut tut. Oo, hayırdır ya sen bugün?
Ben normalde öyle atmıyorum da penaltılı abi. Penaltı öğrenmeye <laughs> çalışıyoruz.
Ha, o benim üstümde deniyorsun.
Aynen abi.
Ronaldo kaçırmaz. Ters köşe.
Ya kaç. Aa işte Sercan abinin şey taktiği bu.
Adamın adı yeter ya. Geldi üstüme geldi o, fark ettim.
Ha üstüne geldi. Sercan abinin şey taktiği. C'ye basın <laughs> tut taktiği.
Aynen. Sağ attım. Ah!
Aa bu şeyle deneyim. Bunu B'yle deniyordun değil mi?
Bunu böyle.
Dur ben de bir deneyeyim ya, merak ettim abi. Atıyormuş ya. <laughs> Atıyormuş.
Atıyor atıyor.
Kendi De Bruyne. Atarsın abi. Ay çok tatlı attı.
<laughs>
Allah. Sercan Reis. Ne diyoruz abi?
Valla
Güzel maçtı değil mi? İki maçta güzeldi.
dünden daha çok zevk aldım aslında ya.
Gerçekten mi abi?
Harbiden ciddi söylüyorum bak.
Abi misafir olman rahatlığı belki ondandır.
O da olabilir. Aynen o da olabilir.
Abi çok teşekkür ederim.
Birazcık rahatlık vardı.
Gerçekten hem iş yorgunluğundan bize konuk oldun. Çok teşekkür ederim abi. Var mı bir diyeceğin takipçilere falan?
Rica ederim arkadaşlardan bu tarz serilerin devamı için işte güzel like'lar, destekler bekliyoruz kısacası. Her şey onlar için, her şey onların istediği doğrultuda gitmeye başlıyor. Onlar destek verdikçe teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle.
Verdikleri takdirde de yapmaya devam edeceğiz. Bu kadar.
Aynen öyle abi. Teşekkür ederim sana da, eline koluna sağlık. Gerçekten güzel maçlar oldu. Rövanş maçlarını arkadaşlar Sercan abiyle istiyorsanız ve lig maçlarını istiyorsanız lütfen yorumlar kısmında bırakmayı unutmayınız. Challenge videolarıyla da karşınızda olacağız. Bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.